Dava bedelle ölçülecek bir dava değil abi. Kimse bu davanın üzerinden kendisine bir paye çıkarmaya çalışmasın. Nasıl biliyor musunuz? Bu davanın temsilcisi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu dünyadan hasırın üstünde yatarak gitti abi. Kuş tüyü yataklarda yatıyoruz değil mi? O yatak olmadı hocam, bu yatağı alalım. Bu mekan döşek daha yumuşakmış, bu daha iyiymiş, bu daha güzelmiş. Kalkamazsın abi, kalkamazsın. Hasırın üzerinde yatan bir peygamber var. Sabah namazını aksatmayan, kuş tüyü yataklarda yatan ümmet var. Sabah namazını kalkamayan. Hz.ömer ne dedi? Ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bir dava adamından bahsediyoruz. Bir davanın liderinden bahsediyoruz. Hz.ömer radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah, bu kisralar, saraylar, işte bu padişahlar, hükümdarlar kuş tüyü yataklarda yatıyorlar. Sen bunların hepsinden izzetli ve şereflisin. Biz de sana böyle güzel bir yatak sunsak olmaz mı? Ne dedi? Varsın dünya onların olsun, ahiret bizim olsun dedi. Bu davada koşturmak istiyorsan yönün hep ahirete dönük olması gerekiyor.